Nasıl gidiyor?
Arpacıkları.
Harika. Harika.
Güzel.
Yeni gelin.
Efendim?
Kız sesin soluğun çıkmıyor.
Çıkıyor da kendi aralarında başka şeyler konuşuyorlar. Bana sıra gelmiyor.
Çıkıyor da, çıkıyor da. Perde kapansın efendim. Efendim sorumuz şöyle. 6 aylık evlisiniz. Kayınvalideniz, kızım küçük oğlanı evlendiriyoruz. Sana taktığım bilezikleri ver. Eltine takacağım. Biraz zaman geçsin. Bir bahaneyle ondan ay. <laughs> Ondan alıp geri alıp bilezikleri sana vereceğim dedi.
Şaka.
Ay tepkiniz ne? Ay harbiden şaka gibi. Böyle, bu nasıl bir şey ya?
Şaka.
Bunu yapan var da. Soru ama böyle olaylar var yani.
Yani var da gitsin, bunların imitasyonları falan çıktı. Madem takacak pozisyonda değil, ben kimseye emaneten altınlarımı vermem Demet Hanım. Bir sürü imitasyoncu var. Yapamıyor mu? Borç alsın. Yapamıyor mu? Kredi çeksin. Ben kesinlikle vermem altınlarımı.
Kızlar pilavı yeni gelin döktürmüş. Kendinize gelin pırıl pırıl. Aa.
Evet.
Ama bilemem döktürmüş. Kız sen bir de alırmışsın bütün bilezik. Ay kollara bak çırpı.
Ay inşallah.
Ay inşallah evet tabii, burgular var. Neydi bunun adı? Hasır mıydı? Trabzon hasırı.
Hasır şu.
Bunu ver dedi işte kaynanan. Ver dedi eltine takacağım sonra geri vereceğim. Ne dersin?
Ay kesinlikle kabul etmem. Gitsin sahtesini alsın, imitasyonunu alsın.
O kadar mı?
Alsın başka yerden alsın ya da almasın, bana ne?
Eltinle aranayım. Eltin var mı?
Eltim yok. Bir tane oğlu vardı, onu da ben aldım.
Aa! Bu şanslı.
Bir uşaktı, bir uşak.
Aa! Bakayım aşkım.
Demet Hanım. Bizim zaten mimlendi artık 10 gram. 10 gramın neyini alacak ben anlamadım. O arada görünmez bile bilezik. <laughs> Vallahi.
<laughs> Aslan ya.
<laughs> Yani hiç vermeye değmez.
Çok iyi cevap.
O yüzden vermem. Ya hani şöyle ama şöyle olsaydı, taksaydı bana şöyle 10 gram, 10'ar gram şöyle 10'ar tane, 10 tane bilezik tabii.
Asla vermez. Şöyle dirseğe kadar doldursaydı verirdin değil mi?
O zaman al anneciğim derdim. Al anneciğim hepsini tak ama geri alırım derdim.
Sen verirsin, iyi kızsın. Geri alır mısın? E tabii geri alınacak yani.
Tabii geri alırım yani. <laughs> Tak derdim ama 10 gram gözükmez bile, o arada kaynar. Gerek yok dedim derdim.
Kız bunlar yeni mi?
Bunlar evet kazandım ama 2 tane kaldı.
Ha doğru evet.
3 tanesi gitti yine.
İki tane mi kaldı? Öbür üçü nerede?
İkisini eltime, birini kendine harcamış. Evet. O yüzden biraz üzgünüm.
Aa! Aa vermem. Hayatta vermem. Kazanmışım burada, ayaklarım perişan. Çocuğumu, evladımı bırakıyorum geri.
Boşluğuma denk geldi.
Nasıl boşluğuna denk geldi?
Ben emanet ettim. Bir hani çantaya koyar mısın?
Kız emanet edilir mi 10 gramın oraya?
Evet doğru. <laughs> Çantaya koyar mısın? Bir giyineyim dedim.
El koydu bileziklere.
Gidiş o gidiş.
Aa, geri alırım, o eltine de söylerim buradan çağır, bileziği geri versin.
Evet.
<laughs>
<laughs> İnşallah alacağım.
Aa kız kaynana değil haciz memuru gibi ha.
Evet evet. Hem 10 gram takıyor hem benim bileziklerimi de elimden alıyor.
Aa olmaz. Bak olmadı Nuray ablayı şimdi ben gelince.
Vallahi lütfen rica ediyorum <laughs> sizden de. Ben anlatamıyorum çünkü derdimi artık.
Bak kaç sene sonra 10 gramın da parasını çıkarmış oldu, görüyor musun? Tüh!
Ya her şeyi bedavaya.
Alırız. Alırız Allah'ın izniyle bileziklerimizi geri.
<laughs> İnşallah.
Yarencim ne diyorsun?
Demet Hanım, şöyle söyleyeyim.
Ha.
Benim eşim bileziğini de her şeyini de kendisi çalıştı yaptı.
Hmm.
Kaynım da gitsin kendisi çalışsın, didinsin, yapsın.
Pilav nerede kız?
Arkaya koydum, dinleniyor.
Ha.
Yani gitsin kendisi çalışsın, kendisi yapsın yani. Ne bileyim, biz kendimiz yaptık her şeyimizi. Kimseye nerede beleş oraya yerleş şöyle bir şey yok, olamaz.
Ay şimdi ben vallahi kayınvalidere bir kahve yapıp gideyim. Bugün içemedim daha kahvemi. Bakayım aynı soruyu onlara sorayım, ne cevap verecekler merak içindeyim. Haydi görüşürüz.
Nuray Hanımcığım bakın böyle bir siz bu konuyu diyorsunuz da hakkınız olmayan şeyi harcadınız. Bak ben hakkım olan bir konuyu anlatayım, iyi dinleyin. Ben Yaren'e salonu tuttuğum zaman yanımda para yoktu, nakitim yoktu, çeyrek vardı.
Evet.
Ben kalktım çeyreğimi Yaren'e verdim, anladın mı? Yaren'e verdim, neden? Kapora tutuldu. Ama ne oldu? Bir pandemi oldu. Pandemiden dolayı bizim düğün iptal oldu. Benim çeyreğim bu durumda yandı. Ve benim gelinim demesi gerekirdi ki anne senin çeyreğin yandı, ben sana bir çeyrek vereyim. Şimdi çeyrek kazanacak ya, ben o çeyreklerden bir tanesini alacağım.
Filiz Hanımcığım ne oluyor? Sen kayınvalidesin. Tabii ki de çeyreği vereceksin. Kaporayı sen vereceksin. Bir üstünden bir yıl geçmiş. Yaren'den ne istemek nedir? Ne istiyorsun sen? Yaren vermez sana. Anlamadın mı? Yaren kesinlikle vermez.
Ben hakkım olanı istiyorum. O çeyreği almak istiyorum. Gerçekten de ihtiyacım var. Hakkımdır benim.
Yanlış yapıyorsunuz.
Verse ne olur Perihan Hanım?
Yanlış yapıyorsunuz.
Verse ne olur?
Perihan Hanımcığım vermez
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen daha
Buyur canım.
vermez. Yaren vermez.
Yaren'i tanımıyorsun. Yaren de verecek gelin değil.
Ben de vermez. Ver hakkı çünkü.
Değil. Hayır, Yaren verecek gelin değil.
Vermez. Vermez şekerim, vermez.
Yaren vermez. Ama bunun gelini vermiş 3 tane.
Vermez.
Benimki verdi. Verdi, sizin yanınızda konuşuyor böyle. O gün konuşmadı. Kalabalık gördüğünde hep yaptığı şey bu. Ben alıştım artık, ondan biliyorum. Seninki vermez ama. Benimki verir, seninki vermez.
Bak hiçbir gelin akıl edemedi Nilgün Hanımcığım. Yemin ederim ben yaptım.
Ay çok teşekkür
Ay çok teşekkür ederim.
Ay teşekkür ederiz.
ederiz.
Çünkü bu kızlar niye böyle ya?
Sen bir tanesin. Sen bir tanesin.
Süpersin Demet Hanımcığım ya.
Bir tanesin, bir tane.
Ben yardımcı olayım. Alayım ben.
O sos var. Nilgün ablacığım al sen.
Çok çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ay ay nasıl mutlu oldum biliyor musun?
Çok teşekkür ederim.
Hiç buraya geldim
Her gün böyle kahvemiz olsun.
Demet Hanım, sizin hayranınızdım.
Ay çok teşekkür ederim.
Ay aşkım benim.
Ay çok teşekkür ederiz.
Hayranınızdım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Demet Hanım dediler, ben koştum geldim buraya.
İyi yaptın kız, ne iyi yaptın?
Vallahi koştum geldim.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık. Bugünün şerefine Demet Hanımcığım da Benim için getirmiş ya Rabbim.
Evet.
Antep gelini, Antep gelini, Antep
Teşekkür ederim.
Nuray abla fazla havaya girme.
gelini.
Kızın elinden bilezikleri almışsın. Dur seni sonra çekeceğim kenara.
<laughs>
Almış bir de eltiye vermiş.
Eyvah eyvah, üstüne gelen çok var bugün.
Konuşacağız. Şimdi tabii boş gelmedim. Bir soruyla geldim.
Hoş geldiniz.
6 aylık evli gelininiz.
Evet.
Gelininize dediniz ki, küçük oğlanı evlendiriyorum. Sana taktığım şu bilezikleri ver de eltine takayım. Sonra bir şeklini bulur. Geri isteriz dediniz. Aslan ne tepki verir?
Tabii ki çıldırır. Bana az bilezik yaptın, 10 gram taktın. Hem de benim elimdekileri, benim şeylerimi alıyorsun, eltime veriyorsun. Kıyamet koparır ve oğlumla da tartışır, der ki yeter bundan sonra ne annen ne biz. Bayağı bir zaman küseriz. Kırgın kalırız. Vermez de zaten.
Küsmeli.
Vermez.
Sende normalde eltisi var değil mi onun normalde?
Var var.
Ha?
Var.
Ama hiç öyle cevap vermedi benim aslanım.
Hiç öyle.
Gördün değil mi bak? Yanılttı seni. Perihan ablacığım ne der yeni gelin?
Yanılttı mı?
Yeni gelin vermez. Vermez. Çünkü o onun hakkı. Onu takmışsan o onda ömür boyu kalacak. İster satar ev alır, ister kullanır.
Oo, Nilgün abla kaynanaya bak.
Tabii canım, tabii canım.
Böyle kaynana.
Ben vermişsem almayacağım kardeşim, bu kadar basit.
Bak gördün mü Antepli'yi?
Tabii ya.
Antepli.
Ne diyorsun Nilgün Hanımcığım?
Tabii ya.
Şimdi Yağnur'a taktığım takıları öbür gelinime takacağım.
Canı sağ olsun.
Yağnur verir. Ama nasıl verir? İki misli senet yapar, imzalatır, tarihini de
Senet yapar mı?
Aa, eyvah Demet Hanımcığım.
tabii yapar. Neden garantiye alması lazım kendini de?
Yapar mı yapar.
Ama yapacak. Yani kim olsa yapar belki ama Yağnur hani diyelim 100 liraysa 100 liralık yapmaz, 200 liralık yapar.
Faizi de var.
Tabii yapar.
Eyvahlar olsun.
Aa.
Senet yapar, o zaman tamam anneciğim der, alır, verir yani. Ben de öbür geline veririm. Ama öbür gelin <laughs> belki alır yine veririm. Bilmiyorum ne olur o zaman bir şeyler olur.
Ay senetli sepetli kız.
Evet,
Yani
Aa,
garantiye alıyor.
inanamıyorum.
Yağnur'a bak.
Gerçekten inanamıyorum ya.
Garantiye alıyor kendini Demet Hanımcığım.
Garanti Yaren ne der? Sen ondan haber ver.
Şöyle söyleyeyim, Yaren kesinlikle istemez. Hele de benim hakkımı sen o eltime gidip nasıl takacaksın diye önce güzel bana çatır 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 çatırar. Ondan sonra da tabii ki aa, ama şöyle bir düşüneyim. Ben de ona sormam ki. Bak ben de ona sormam.
Nasıl alacaksın belki kasasında?
Çünkü ben tamam ben onun sakladığı yeri gördüm, oradan aldım. Oradan aldım.
Aa, ama kız o başka bir şeye giriyor.
Ben oradan aldım ama bak bir anlatayım.
Ha, anlat.
Tabii.
Oradan ben aldım. Gelinime takıyorum. Tabii Yaren'in haberi yok. O, çünkü orayı bilmiyor. Ondan sonra ben eltisine taktıktan sonra düğün olduktan sonra kızım şu kadar istiyorum derim ve gider yerine koyarım. Yaren'in ruhu bile duymaz.
Sana öyle geliyor. <laughs> Yaren bu ayol, Yaren.
Ama vermez.
Uçan kuştan haberi olur onun evde.
Vermez.
Ay evde kim bilir o nasıldır. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.